Merhabalar, harika bir iş fikriniz var, bu cepte. Ama onu hayata geçirmek için o ilk finansal kıvılcım mı eksik? O zaman gelin hepimizin dilindeki şu KOSGEB Girişimci Destek Programı'nı masaya yatıralım. Hadi tüm detayları birlikte en anlaşılır haliyle aydınlatalım.
Belki de o parlak fikir aklınızda aylardır, hatta kim bilir belki de yıllardır dönüp duruyor. Ama işte o ilk adımı atmak için gereken sermaye konusu gözünüzü biraz korkutuyor olabilir. Eğer durum buysa emin olun şu an tam da olmanız gereken yerdesiniz. Çünkü bu program tam da bu noktada devreye giriyor.
Peki önümüzdeki dakikalarda bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce programın ne olduğunu anlayacağız, sonra önümüzdeki iki farklı yolu karşılaştıracağız. Her bir desteğin detaylarına ineceğiz, başvuru sürecini adım adım göreceğiz ve en sonda da aklınızdan çıkarmamanız gereken o kritik bilgileri toparlayacağız.
O zaman hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. En temelden, en baştan. Bu program tam olarak nedir ve neyi hedefler?
Yani KOSGEB'in derdi aslında şu: ülke için önemli olan sektörlerde bir şirket kurulsun ama sadece kurulmakla kalmasın. KOSGEB o yeni kurulan işletmelerin tabiri caizse ilk fırtınada devrilmesini istemiyor. Amaç o taze filizlerin kök salıp uzun ömürlü sağlam ağaçlara dönüşmesi. İşte buradaki anahtar kelime bu: sürdürülebilirlik.
Programın ana felsefesini anladığımıza göre şimdi en kritik noktaya, bir yol ayrımına geliyoruz. KOSGEB size temelde iki farklı seçenek sunuyor ve bu ikisi arasından hangisinin sizin için doğru olduğunu seçmek belki de bu yolculuğun en önemli kararlarından biri olacak. Bakın bu tablo aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. Soldaki iş kurma desteği adeta bir can suyu gibi geri ödemesiz, yani hibe. Yeni başlayanlar için harika bir ilk adım. Sağdaki iş geliştirme desteği ise vites büyütenler için. Bu bir kredi, evet, ama faizsiz ve hedefi çok net, teknoloji ve imalat gibi yüksek potansiyelli işletmeler. Başvuru süreleri ve sektör kısıtlamaları da bu hedeflere göre şekillenmiş durumda.
Tabii hangi yoldan giderseniz gidin, geçmeniz gereken bazı ortak kapılar var. Birincisi, Türk Ticaret Kanunu'na uygun resmi bir şirketiniz olmalı. İkincisi, KOSGEB'in veri tabanına kayıtlı olmalısınız. Üçüncüsü, gereken girişimcilik eğitimlerini tamamlamış olmanız şart. Ve belki de en önemlisi, kurduğunuz şirkette en az %50 sizin payınız olmalı. Yani KOSGEB diyor ki bu işin direksiyonunda sen olmalısın.
Şimdi gelin ilk yola, yani pek çok girişimcinin hayallerini süsleyen iş kurma desteğine daha yakından bakalım. Bu desteğin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Geri ödemesi yok. Bu program, şirketinizi kurarken yaptığınız o ilk masraflar var ya, işte onları ve ilk zamanlardaki personel giderlerinizi karşılamanız için tasarlanmış bir hibe. Ve destek oranı %100, yani onaylanan harcamanız ne kadarsa tamamını geri alıyorsunuz. Bu harika bir şey.
Rakamlara gelecek olursak, eğer bir sermaye şirketi kurduysanız 20.000 TL'lik bir kuruluş hibesi sizi bekliyor. Şahıs işletmeleri içinse bu rakam 10.000 TL. O ilk faturaları ödemek için harika bir başlangıç, değil mi?
Durun, dahası var. Bir de bu işin bonusu var. Eğer gençseniz, kadınsanız, engelli, gazi veya birinci dereceden şehit yakını bir girişimciyseniz hop bu rakamın üstüne 10.000 TL daha ekleniyor. Bu pozitif ayrımcılığın ne kadar değerli olduğunu gösteren çok anlamlı bir destek.
Bu destek tek seferlik bir paradan ibaret de değil. Aynı zamanda tam 3 yıl boyunca her yıl 360 prim gününü dolduran personeliniz için o yılki asgari ücretin işverene olan maliyeti kadar da destek alıyorsunuz. Bu ne demek? Ekip kurarken elinizi inanılmaz derecede rahatlatan müthiş bir avantaj demek.
Tamam, ilk adımı anladık. Şimdi vites büyütüyoruz. Sıra daha büyük hedefleri olan, teknolojiye ve inovasyona odaklanan girişimciler için tasarlanmış ikinci yolda, yani iş geliştirme desteğinde.
İşte burada rakamlar gerçekten uçuyor. Bu destek kapsamında tam 1,5 milyon TL'ye kadar geri ödemeli ama en önemlisi sıfır faizli bir destek almanız mümkün. Bu ciddi bir makine parkuru kurmak veya teknolojik altyapınızı güçlendirmek için oyunun kurallarını değiştirebilecek bir miktar.
Ve evet, tahmin ettiğiniz gibi burada da o pozitif ayrımcılık devam ediyor. Eğer yine o öncelikli grupta yer alan bir girişimciyseniz bu devasa limite ek olarak 150 bin TL'lik bir bonus limitiniz daha açılıyor. Bu da toplamda 1 milyon 650 bin TL'lik bir potansiyel demek.
Yalnız bir dakika, bu destek her sektöre açık değil. KOSGEB burada diyor ki, benim önceliğim katma değerli üretim. Gördüğünüz gibi imalat, yazılım, telekomünikasyon ve Ar-Ge gibi teknoloji yoğun alanlar burada başı çekiyor.
Peki bu 1,5 milyon TL'yi nerelerde kullanabilirsiniz? Yaptığınız harcamaların %80'ini KOSGEB karşılıyor. Buna personelinizin maaşları, üretim için gereken o pırıl pırıl makineler, yazılımlar ve hatta eğitim, danışmanlık gibi hizmet alımları bile dahil.
Destekler harika, peki ama bu desteklere nasıl ulaşacağız? Şimdi gelelim başvuru ve değerlendirme süreçlerine. Çünkü bu iki yolun başvuru süreçleri de birbirinden epey farklı.
İş kurma desteğinde süreç neyse ki oldukça basit ve anlaşılır. Online başvuru formunu dolduruyorsunuz, bir KOSGEB uzmanı başvurunuzu inceliyor, eğer bir eksik varsa size şurayı düzeltin diye geri dönüyor ve en sonunda karar size bildiriliyor. Gayet net bir akış.
Ama iş geliştirme desteğine gelince işler biraz daha ciddileşiyor. Burada sizden çok daha fazlası bekleniyor. Detaylı bir proje formu ve projenizi anlattığınız bir video hazırlamanız gerekiyor. Başvurunuz önce bir ön kontrolden geçiyor, ardından bir kurul tarafından puanlanıyor ve en sonunda bir jüri karşısında sunum yaparak nihai kararı öğreniyorsunuz. Bu, projenizin gerçekten her açıdan sağlam olması gerektiği anlamına geliyor.
Evet, programın ana hatlarını artık biliyoruz. Şimdi toparlarken aklınızın bir köşesine mutlaka ama mutlaka yazmanız gereken o son kritik kurallara ve düşüncelere gelelim.
Bakın, bu kuralları lütfen aklınıza kazıyın. Bu programdan sadece ve sadece bir kez yararlanabilirsiniz, o yüzden hakkınızı doğru zamanda kullanın. İş geliştirme desteğinin bir kredi olduğunu ve proje bittikten 6 ay sonra 4 taksitte geri ödemesinin başladığını unutmayın. Ve tabii ki sektör uyumu ve destekle aldığınız malları satamayacağınız gibi kritik kurallar da var.
Bu destekler şüphesiz harika birer fırsat. Ama şunu asla unutmayın, finansal destek almak bir amaç değil, bir araçtır. Asıl mesele o aracı ne kadar akıllıca, ne kadar verimli kullandığınız ve o parlak fikrinizi gerçek bir başarı hikayesine dönüştürüp dönüştüremediğinizdir.
Ve şimdi söz sizde. Kendi iş fikrinizi, hedeflerinizi bir düşünün. Sizin atmanız gereken bir sonraki somut adım ne? Ve sizi o adıma taşıyacak olan, sağlam bir başlangıç için geri ödemesiz bir hibe mi, yoksa büyük oynamak için faizsiz bir kredi mi? İşte bu sorunun cevabı sizin girişimcilik yolculuğunuzun rotasını belirleyecek.